Bundan sonra okuldan kimseyi dövmeyeceğim işte, uzatma. Ama var ya hırpaladığım çocuğu ben alırım böyle tutarım.
Hırpaladın mı? Ya o ben çocuğu resmen çöp kutusuna atıp üzerine kolonya döküp yakmaya çalıştın ya. Hırpalamak mı diyorsun sen buna?
O da öküz gibi bakıyordu ablama yani, kusura bakma. He, yani o korkutma amaçlı yaptım. O kolonyayı da normalde dökmem, yakmam yani. Bu arada o mahalleden anamız bacımız geçiyor. Adam akıllı dursun serseri.
Ya of kes o ben ya. Seninle bu iş böyle olmaz, tamam mı? Temsil abi gibisin aynı.
Ama abicim şimdi...
Ya aması falan yok o ben. Ya bıktım artık ya. Bak ya bu şiddetinden, vahşetinden vazgeçersin ya da bir daha seninle asla konuşmam.
Konuşmaz mısın?
Evet konuşmam.
İyi tamam o zaman. <laughs> Yani ablacığımı üzmeyeyim o zaman, en sevdiğim ablam. Gel sarıl ablacığım gel. Bundan sonra kimseyi dövmeyeceğim.
Ha. Bir dakika söz ver o zaman.
Söz be, seni mi kıracağım? Bundan sonra kimseye dokunmayacağım.
Tamam iyi bakalım. Sözünde durabilecek misin? Otur yerine şimdi. Hadi iyi dersler.
Görüşürüz. Şşş! Ne haber lan Durik? Ay bu da 24 saat ders çalışıyor. Ay insanın içi sıkılıyor, çalış çalış. Bu da bilim adamı olacak. Dünyayı kurtaracak bana.
Gelin çocuklar. Oturun oturun. Çocuklar, bugün size harikulade bir haberim var.
Ay acaba yine ne yumurtlayacak?
2 gün sonra okulumuzda liseler arası bir bilgi yarışması düzenlenecek çocuklar.
Ay bir defa da at yarışı olsun ya. Hep bilgi, hep silgi.
Ve tabii ki okulumuzu temsil etmesi için içinizden 3 başarılı öğrenciyi seçtim bile.
Aman çok lazım.
Ama hepsinden önce bu bilgi yarışmasının hediyesi ne diye merak edenler olabilir. Söyleyeyim. Bol çekirdekli, çok çok terabaytlı bir bilgisayar.
Aha, bu dikkat çekici olabilir. Hocam kimler katılıyor acaba?
Tabii ki Murat, Seçkin ve Öner.
Buna yedekten girip gol atmam lazım. Ama ablama da söz verdim. Ama ne demişler? Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşırmış. Bu mevzuyu da diyalogla halledeceğiz artık. Ne yapalım yani?
Çocuklar sessiz olun, derse başlıyoruz.
Bu yarışmaya kesin katılmam lazım. Ödül için şu üç kekodan birinin yerine geçmem lazım. Ablama söz verdim. Kavga etmemem lazım. Ne yapalım artık? Medeni bir şekilde halledeceğiz. İnşallah tıraş çıkar. Hadi bismillah. Selam canlar. Neyse o zaman uzatmadan konuya geçeyim ben.
Şimdi acaba arkadaşlar hanginiz bana bilgi yarışmasında yerini vermek ister?
Sen hangi şarkıyı söylüyorsun ha ben?
Yerimize katılacakmış. Hangi bilgili o ben? Alfabe mi?
Alfabeyi bildiğini pek zannetmiyorum ama.
Sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Kavga yok. Ağız burun kırmak yok. Pataklamak yok. Canım, sen bir dışarı çıkar mısın?
Tabii o ben.
Evet.
Benim yerime gir.
Hayır, benim yerime.
En çok benim yerime gir.
Tamam lan. Sadece birinizin yerine geçeceğim. Yani hepinizin yerine geçersem Tekin Hoca kullanır.
Evet, günaydın çocuklar. Otur, otur, otur. Dün tam olarak nerede kalmıştık arkadaşlar? Murat? Öner? Seçkin? Oğlum ne oldu size?
Merdivenden düştük hocam, yarışmaya katılamayız.
Yavrum üçünüz aynı anda mı düştünüz merdivenden?
Hocam bir bilim olayını tartışıyorduk ki merdiveni görememişiz.
Allah Allah. Bu üçü aynı anda merdivenden düşecek kadar salaksa yarışmaya katılmamaları iyi olmuş. Her işte bir hayır var demek ki, ne yapacaksın? O zaman arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu üç arkadaşımız yerine yeni yarışmacılar seçeceğim.
Beni seçin hocam. Beni seçin hocam.
O zaman şöyle yapalım. Emrah sen ol. Bir tane de kız seçelim.
Ben olayım hocam. O ben olayım hocam.
Onu da şey seçelim.
O ben olayım. O ben o ben o ben.
Sıla sen ol. Ve sınıfımızın en zekisini seçiyorum. Tabii ki Alper. Evet, yeni yarışmacılarımızı seçtiğimize göre derse başlayabiliriz çocuklar. Fakat derse başlamadan önce önemli bir şey söylemek istiyorum size. Emrah? Sıla? Alper? Oğlum ne oldu size? Demin bir şeyiniz yoktu sizin.
Hocam biz heyecandan kafalarımızı birbirimize çarptık.
Allah Allah, Allah Allah. Okul okul değil, hastanenin acil servisi. Aa, ben çok sıkıldım bu işten ha. Yapacak başka bir şey kalmadı. O ben. Yanına iki tane arkadaşını al, yarışmaya siz katılıyorsunuz. Öf. Derse başlayalım, buyurun.
Sonunda.
Abla niye kafanda havluyla oturuyorsun?
Arkadaşlarım saçlarım pırasa gibi olmuş dedi de ben de tarçın çubuğu ve erelti otuyla yıkadım. Şimdi de doğal şekilde kurumaya bıraktım. <laughs>
Tarçın çubuğu ve eğrelti otuyla mı yıkadın?
Ay ablacığım sen benden isteseydin oto şampuanı verirdim ben sana.
Hiç boşuna dalganızı geçmeyin kızlar. Bu bilgiyi bizim okulun havalı kızlarından aldım. Yaz bir kenara.
Ayakların niye suda?
Ha, o da ayaklarım yumuşayınca ojeyi daha iyi yiyormuş. Bu bilgiyi de o havalı kızlardan aldım. Muhakkak kullan.
Ah, ah ablacığım. Bana kalırsa şu senin havalı kızlar seni yiyor ama hadi neyse.
Aman be, sen ne anlarsın ergen.
Bilgisayarı şu köşeye mi koysam yoksa şu köşeye mi?
Bu da ayrı terde ya. O bencim. Daha senin hesap makinen yok. Bir de bilgisayara yer mi açıyorsun?
Evet ablacığım. Bugün olmayabilir ama yarın olacak.
Ha, niye kardeşim? Okulda size süt yerine bilgisayar mı dağıtıyorlar?
Hayır Melek Göz. Liseler arası bilgi yarışması düzenleniyor da ben de ona katılacağım. Bilgisayar veriyorlar <laughs> ödül olarak da. Ay ama heyecanlanınca dudaklarım kuruyor ve konuşamıyorum.
Ay o bir benim nemlendiricimi kullan diyeceğim ama benimki de bitti.
Lan kızlar. Gördüğünüz gibi bu dudak nemlendiricisi elimde fazla. İsteyen?
Ben istiyorum. Şabalak. Ay keşke başka bir şey isteseydim Allah'tan ya. Şöyle para dolu bir çanta.
Bu sesler ne? Aa, bizim okulun havalı kızları bunlar. Buradan mı geçiyorlar ki?
Bunca yıllık emlakçıyım, böyle balkon görmedim.
Futbol topun olayım, tribüne yolla beni.
Yani güzel olmak suç bu memlekette ya.
İçimize düşecekler resmen.
Ay bu mahallede hiç güzel kız oturmuyor galiba. Baksana ne kadar görmemişler.
Ben şimdi saçlarımı göstereyim de görsün onlar. Kızlar. Sizin dediğiniz gibi saçlarımı çubuk tarçın ve eğrelti otuyla yıkadım.
Anam, ne oluyor?
İnanmıyorum, gerçekten yapmış ya.
Nasıl da yutmuş oltayı saf ya.
Çubuk tarçınla yıkamış saçını.
Ay ben sen güldüğümüze bakma. Yüzündeki kızarıklıkların geçmesi için bir sincaba domatesin çekirdeklerini yediriyorsun, tamam mı? Sonra o şey sincap seni öpünce pırıl pırıl oluyor yüzün, tamam mı? Kesin dene ama bunu çok çok iyi oluyor.
Anladım canım arkadaşlarım. Size şey diyeceğim ben. Bana bir şapka gelmişti Paris'ten hediye. Onun nasıl olsa modası geçmiştir. Size vereyim mi ben onu?
Ya sen onu at bize bakalım, belki bir işe yarar mı bir bakarız.
Salak ya. Gerçekten atacak şapkayı. Hem de Paris'ten kızım.
İnanmıyorum. Ay kusura bakmayın kızlar. Yanlışlıkla üzerinize ayak suyumu döktüm.
İnanmıyorum ya. Of! Ay telefonum.
Bunca yıllık Tarzan'ım böyle maymun görmedim. <laughs>
Bunu sana ödeteceğim Ayben, ödeteceğim.
Anca gidersiniz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.